K Y K yurtlarında konaklayan karantinadaki vatandaşlarımız için yemek hizmeti vermek adına Kızılay ailesi olarak buradayız. Personellerimizin hijyen kurallarını, ihtiyaçlarını karşılıyor ve onları burada denetliyoruz. Dağıtım ekibi sabah kahvaltısı için hazır olarak bulunuyor. Biz de kişisel koruyucu ekipmanlarını giydiriyor ve daha sonrasında içeriye kadar uğurluyoruz. on bir buçuk gibi öğle yemeği için tekrar kişisel koruyucu ekipmanlarını yenileyerek içeriye e, giriyorlar. Daha sonrasında akşam yemeği için saat on altı otuzda hazır bir vaziyette içeriye giriyorlar. Personelimizin sağlığı için günde iki defa vücut ısısının ölçümünü gerçekleştiriyoruz. Riskli durumlar olursa eğer e, ihtiyaç tespitini yapıp ona göre yönlendirmesinde bulunuyoruz. Bizler sizler için buradayız. Sizler de lütfen evde kalın.